Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, e, evlerimin tanıtımını yapacağım. Şu küçük evle şu cadı evi gibi bir şey var ya, onları göstermeyeceğim. E, diğer hepsini göstereceğim. Evet, şimdi e, ilk kendi evimi biliyorsunuzdur. Ama yine de göstereyim. Evet, bir saniye şarkı geliyor. Evet, <laughs> geldi. Şimdi biliyorsunuz ki burası benim banyom. Şunu düzeltmeyi unuttum. Ee, normalde bu odamda kıyafetlerim azaldı çünkü diğer evime koydum. Burası benim odam. Burası da benim salonum. Burası da benim mutfağım. Burası da benim oturma yerim. Burası da benim şezlonglu bir yerim işte. Gördüğünüz gibi bu evimde bu kadardı. Şimdi diğer eve geçelim. Yani bu video biraz kısa olacak. Sadece iki tane göstereceğim. Bir tane karar, yani karar aldım. Yani karar verdim ki oraya bu evi göstermeyeceğim. Neyse, diğer eve geçelim. Evet, yeni karakterim böyle. Bir saniye. Evet, yeni karakterim böyle benim. Ee, gördüğünüz gibi yeni odam. Ha, bu arada herkes lütfen bugün bence hediyelik kısmına gitsin Toca World'da. Hediyelikte çok güzel bir şey var. Bakın bu çantadan veriyor. Neyse, boş verelim onu. Burası kardeşimin odası. Kardeşim var benim. Küçük kardeşim ama. Burası da mutfağım. Burası da banyom. Gördüğünüz gibi. Burası da salonum. Ateşimizi yakalım. Hemen. Tamam. Fatura gelmiyor hiç. Burası da benim balkonum. Balkonumu bir şeyler koyacağım. Evet, videomuz bu kadar da kısa sürecek dedim. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Bye.